Selamlar. Seriye kaldığım yerden devam ediyorum. Önceki videoları çok hızlı bir şekilde özetlersem, ilk iki videoda üniversitelerin lisans seviyesinde eğitim öğretimle ilgili iki temel faaliyeti olduğunu söylemiştim. Bunlardan birincisi öğretim faaliyetleri, ikincisi de değerlendirme ve diploma verme faaliyetleri. Şimdi bugünkü konu sınavlar ki kendi başına konuşulmayı hak eden bir konu ama öte yandan da bu ikinci faaliyet dediğim değerlendirme ve diploma vermeden de çok bağımsız değil. Çünkü en son ne diye konuşmuştuk? Diploma nedir? Üniversitenin kişiye kefil olma biçimidir, değil mi? Yani hangi bölümden mezun oluyorsanız üniversitenin bu kişi bu sıfatı almaya hak kazanmıştır. Bunun için gerekli asgari bilgiye, asgari beceriye, niteliklere sahiptir. Buna da ben kefilim deme şeklidir. Peki üniversite, yani değerlendirme ve diploma verme dedik. Üniversite buna nasıl karar veriyor? Kimin diploma almaya hak kazanıp kimin kazanmayacağına? Aslında yani her programın belli yükümlülükleri var, değil mi? İşte atıyorum mezun olana kadar vermeniz gereken 50, 60, 70 neyse tane ders var. Yani işte staj gibi ya da bitirme projesi gibi şeyleri de ders gibi düşünürsek 60-70 tane ders var ve bunların hepsini başarıyla veren bir kimse otomatik olarak zaten mezun olmaya ve diploma almaya hak kazanıyor. Dolayısıyla yani üniversite diploma verirken öğrenciyi değerlendirip de diploma almaya hak kazandığına karar veriyor dediğimiz şey aslında tek tek bütün bu derslerin her birinden geçmeye hak kazanıyor mu diye değerlendirmesi. Peki bir dersten geçmeye hak kazanıp kazanmadığına nasıl karar veriyor? Ona da sınavlarla karar veriyor. Şimdi burada sınav dediğim zaman aklınıza şey gelmesin. Yani 60-70 tane adamı bir tane sınıfa doldurduk. Önlerine de iki yaprak kağıt verdik. İşte buradaki soruları cevaplayın bakalım hadi dedik. Yani bu da bir sınavdır. Yazılı sınav ama tek sınav çeşidi bu değil. Yani sözlü sınav olabilir, yazılı sınav olabilir, uygulamaya dayalı bir sınav olabilir, ödev olabilir, ne bileyim proje olabilir, makale yazmak, rapor yazmak şeklinde olabilir. Yani bir sürü şey bulunabilir. Burada aslında önemli olan bunların ölçme, değerlendirme kriterleri olması. Yani ben şey olsun diye, konuşması kolay olsun diye sınav deyip duruyorum ama sınav derken aslında kastettiğim şey ölçme, değerlendirmede kullanılan kriterlerin hepsi. Ya özetle puan aldığınız her şey. Çünkü bunların her birinden az ya da çok puan alıyorsunuz, değil mi? Tabii yani dersin doğasına göre şey değişebilir. Bazı dersler çok uygulamaya yöneliktir. Orada proje ya da uygulama işlerine daha çok puan verilir. Bazı dersler daha teoriktir. Yani orada uygulama yapılacak çok bir şey yoktur. Orada belki yazılı sınav ya da makale tarzı şeyler biraz daha ön plana çıkabilir. Ama bu dağılım nasılsa artık her birinden az ya da çok puan alıyorsunuz. Bu puanların bir araya gelmesiyle aslında sizin dersteki başarınız ölçülüyor. Yani bu dersten geçip geçmeyeceğiniz, bunu hak kazanıp kazanmayacağınız bunların her biriyle belirleniyor. Dolayısıyla hepsi birer sınavdır. Yani ev ödevi de bir çeşit sınavdır.
Final döneminde girdiğiniz final sınavı da bir sınavdır. Şimdi burada benim öncelikle birkaç tane eleştirim olacak. Bunlardan bir tanesi de şu. Bazı üniversiteler bu konuda çok kısıtlayıcı davranabiliyor. Yani atıyorum diyor ki mutlaka bir final yazılı sınav şeklinde yapılmak zorundadır diyebiliyor. Ve yani bu final sınavının da yüzdesi belli bir ağırlığın altına düşemez diyor. Atıyorum %40'ın altına düşemez diyor. Ya şimdi bazı dersler var ki uygulamaya çok uygun. Orada yani yazılı sınavdansa proje yaptırtmak öğrencileri daha sağlıklı bir şekilde değerlendirmeyi sağlayabiliyor. Hatta bazı derslerde o kadar uygulamaya yönelik oluyor ki yani yazılı sınav yapmak saçma kaçıyor. Yani ben uygulama yaptırsam çok güzel projeler verebileceğim, çok güzel ödevler verebileceğim ve öğrencileri güzel bir şekilde değerlendirebilecekken %40 ağırlıkla en az yazılı sınav yaptığım zaman ya saçma sapan sorular sormam gerekiyor ya da böyle çok ezbere dayalı sorular sormam gerekiyor. O da yani işin özüne, bu sınav yapmanın maksadına çok aykırı. Ben çünkü neden sınav yapıyorum? Dediğim gibi öğrencileri değerlendirmek istiyorum. Bu dersi geçmeye yetecek noktaya gelmiş mi? O nitelikleri kazanmış mı? Ama uygun olmayan bir sınav demeyeyim de artık hani değerlendirme kriteri, değerlendirme formatı kullanmaya beni zorladığı zaman yönetmelik, bu dediğim gibi yani maksadına birazcık ihanet etmiş oluyor. Bir de şöyle bir mesele daha var. Yani dediğim gibi benim için şey şudur. Sınavlar var. Dediğim gibi ödev, proje, yazılı sınav neyse bu değerlendirme kriterlerinin hepsi ve bunlara birer ağırlık veriyoruz ve bunların sonunda dönem sonunda öğrencinin bir performansı çıkıyor ortaya ve bu dönem sonunda biriktirdiği puana bakarak dersi geçecek mi, geçmeyecek mi, geçecekse de hangi harf notuyla geçecek buna karar veriyoruz. Şimdi bazıları şey diyorlar, derse devam zorunlu diyorlar. Ya da puanınızın %10'unu 15'ini neyse devamdan alacaksınız diyorlar. Yani ne kadar çok derse devam ederse dönem sonu puanı o kadar artacak. Yani hiçbir şey yapmasa bile, sadece gelip derste otursa bile atıyorum 10 puan 15 puan kazanabilecek öğrenci diye. Şimdi bunlar da bana çok mantıksız geliyor aslında. Yani şeyi anlayabiliyorum tabii, bunun arkasındaki fikri anlayabiliyorum. Yani iyi niyetli olduğunu varsaydığım zaman ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Siz devam zorunluluğu getirmediğiniz zaman derse kayıtlı 100 tane öğrenci varsa bunlardan 20 tanesi 30 tanesi anca geliyor derslere. Biz bunları devamsızlıkla dersten bırakıyoruz dersek ya da işte derse devam size puan olarak yansıyacak diye bu öğrencileri motive edersek daha çok öğrenci gelir. Ve bunlar istemeye istemeye de gelse Derse aktif olarak katılmasa bile bir şekilde yani meseleye maruz kalacakları için buradan bir fayda devşirecekler diye düşünülüyor anladığım kadarıyla. Ki ben de yani bunu yaşadım mesela öğrenci olarak. Benim işte ikinci sınıftayken çok uyku düzenimin bozulduğu, özellikle sabah derslerine falan hiç gitmediğim belli dönemler olmuştu. Ve bir ders alıyordum, diferansiyel denklemler. Ve dersin hocası şey dedi, yani devam zorunlu dedi. Toplam 6 saatten fazla kaçıran otomatik olarak dersten kalacak dedi. Yani uykumu alamaya alamaya küfrede küfrede gittim. Ama şunu da fark ettim. Dönem bittiğinde hakikaten de öğrenmişim bir şeyler. Yani çünkü iyi bir notla da dersi geçtim ve şunu da farkındaydım. Eğer bu devam zorunluluğu olmasaydı ben bu derslere gitmezdim. Hayatta geçemezdim o dersi. Ya hakikaten benim için o örnekte faydalı olmuş bu uygulama. Ama bazı faydaları olması bunu bence doğru bir uygulama yapmıyor. Çünkü bunun yani iki tane şeysi var. Sebebi var benim için. Birincisi yani bunlar artık yetişkin insanlar. Derse geldikleri zaman ne kazanacaklarını ve ne kaybedeceklerini biliyorlar. Derse gelmedikleri zaman ne kazanıp ne kaybedeceklerini biliyorlar. Yani derse gelmekle ne kaybedecek diyebilirsiniz ama zaman kaybediyor. Yani geliyor orada 2 saat 3 saat oturuyor, dinliyor. Ya da atıyorum evi okula uzaksa bir de yolda harcadığı zaman var. Adam o zamanı başka şekilde değerlendirmek isteyebilir. Yani atıyorum batak oynamak da isteyebilir. Ya da ben yine derse ilgi gösteriyorum ama bu zamanı kendi bildiğim yöntemle derse çalıştığımda çok daha verimli kullanıyorum diyebilir. Kendi bileceği iş. Yani dediğim gibi bunlar artık yetişkin insanlar olduğu için sonuçlarına katlanmayı kabul ettikleri takdirde efendi gibi istedikleri gibi davranmalarına izin vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Ya ikincisi de dediğim gibi yani bu sınavların anlamı nedir? Biz bu öğrencileri ölçüyoruz, değerlendiriyoruz ve bu kriterlerin işte ağırlıklarına göre sonucuna baktığımız zaman tamam, bu öğrenci konuyu biliyor, bunu yapabilir, biz bunu dersten geçirelim ya da geçirmeyelim diyoruz. Şimdi öğrencinin derse gelip gelmemiş olmasının ne önemi var? Yani çünkü ben bir kriter koymuşum. Demişim ki kriter bu. Bu kriteri sağlayan dersten geçer. Adam derse gelmeden de bu kriteri sağlıyorsa ben neden bırakayım ki onu devam zorunluluğundan? Yani o zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Ya devam zorunluluğu çok saçma bir şey. Çünkü yani derse gelmek, dersi geçmenin aslında bir kriteri olmamalı. Bunlar alakalı bile değiller birbirleriyle. Çünkü derse gelmeyen de bu kriterleri sağlayıp dersten geçebiliyor. Ya da şu anlama geliyor. Ben bu kriterleri iyi koyamamışım. Yani derse gelmeyen ve kendi kendine de doğru dürüst çalışmayan birisi bile bu dersten geçebiliyorsa Benim kimin geçeceğine, kimin kalacağına karar verdiğim o kriterler iyi tasarlanmamış demektir. Geçmemesi gereken kişiler de dersten geçiyor demektir. O bakımdan yani ben devam zorunluluğuna birazcık karşıyım. Benim kriterlerim belli. Bu sınavlarım var, ödevlerim var, neyse yapabilen yapsın. İsterse derse gelip yapsın, isterse gelmeden yapsın. Yapabilsin de yani o nitelikleri kazansın da nasıl kazanırsa kazansın. Benim birazcık konuya bakış açım bu şekilde. Şimdi yine sınavlarda da sınav türleri ve aslında sınav türlerinden ziyade soru türleri hakkında da birazcık konuşmamız lazım. Onları da bir yere bağlayacağım ama o da başka bir videonun konusu olsun. Gönül isterdi ki burada evrim ağacı sesiyle söyleyeyim bunu ama maalesef yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi sınavlarla ilgili bir önceki videoda da şey demiştim, yani üniversitenin ikinci rolü diploma vermektir dediğim zaman vay efendim öyle değildir de biz buraya bir şeyler öğrenmek için geliyoruz diyorsa öğrenciler, şunu da bir göz önünde bulundurmak gerekiyor. Gerçekten öyle mi? Çünkü öğrencilerin sınava karşı tavrı bu konuda birazcık belirleyici oluyor. Ya bu sınavları da yapmak zorundayız bu arada, yani şey de değil. Sınavlar öğrenciler için çok eziyetli bir şeydir, tamam mı? Yani bir kere bir stresi var. Aman efendim sınav dönemi yaklaşıyor diye. Sonra oturuyorsunuz, saatlerce çalışıyorsunuz. Sonra sınava giriyorsunuz. Sınav anının ayrı bir stresi var. Sınavdan çıkıyorsunuz, iyi mi geçti, kötü mü geçti, kaç alacağım, o soruyu sen ne yaptın, ben ne yaptım, hoca buradan puan verir mi falan derken iğrenç bir süreç yani sınav, tamam mı? Öğrenciler açısından sınav iğrenç bir süreçtir. İşin güzeli sınav hoca için de iğrenç bir süreçtir. Yani benim için de bir sürü ek iş demek yani. Çünkü ben oturacağım, bir sınav hazırlayacağım. Bu sınav bittikten sonra ya sizin mesela öğrencilerin şeyi asıl eforu sınavdan önce ya, hocanınki de sınavdan sonra. Çünkü ben oturacağım bir de bu sınavları değerlendireceğim. Ve yani bazı sınavları değerlendirmek gerçekten çok uzun sürebiliyor. Yani özellikle öğrenci sayısı da fazlaysa sınav kağıtlarını okumadan önce kafada belli bir şablon oluşturmak gerekiyor. Yani ben şu soruda şunu yapana şu kadar puan vereceğim. Şunu yapana şu kadar puan daha vereceğim. İşte şunu unutandan şu kadar puan kıracağım gibi bir tablo kafada oluşturmak gerekiyor. Yani öteki türlü tamamen hissiyatla not verdiğiniz zaman öğrenciler arasındaki dengeyi kurmak mümkün değil. Kaldı ki böyle bir tabloyu oluşturduğunuz zaman bile bazen şey oluyor. Yani atıyorum 20 tane 30 tane öğrencinin kağıdını okuyorum. Sonra 21. adamda bakıyorum öyle bir şey yapmış ki. Yani bu kritere de bunu uyduramıyorum, şu kritere de uyduramıyorum. Ya bir ara bir şey yapmam lazım. Ya da belki benim aklıma gelmeyen bir şey var orada. Aa bak bunu değerlendirmeyi unuttuk diğer kağıtlarda diyorum. Haydi dönüyorum başa 20 tane 30 tane adamın kağıdını Baştan tekrar değerlendirmek durumunda kalıyorum bazen, yani bunu iki tur, üç tur falan yaptığım oldu benim daha önce. Her sınavda olmuyor tabii ki ama bunlar tabii hoca için de yorucu, yıpratıcı süreçler. Bir de ondan sonra bu sınav sonuçlarının açıklanması var. Şimdi ben mesela şeyin taraftarıyım. Öğrenci sınav sonucuna itiraz etsin. Yani itiraz etsin derken şeyi sorsun. Ya ben çok beklediğimden düşük aldım. Ya bir kere şu da var. Sınavda ya da her türlü değerlendirme kriteri de, puan verdiğimiz her türlü değerlendirme kriteri de bir şeydir. Aynı zamanda öğretim faaliyetinin de bir parçasıdır. Çünkü yani şeye geldiği zaman, öğrenci düşük not aldığı zaman şeyi fark eder. Konuyu zannettiği kadar iyi bilmediğini fark eder ve orada sorması gerekir. Yani ben daha yüksek bekliyordum. Hatam nerede acaba diye sorması gerekir. Kaldı ki ben de hata yapmış olabilirim. Yani bazen bir şey gözümden kaçmış oluyor. Ya öğrenci mesela istediğim şeyi yapmış ama ben bir şekilde gözden kaçırmışım. O zaman da düzeltirim. Yani öğrenci bana şeyi sorduğu zaman, neden düşük puan verdiğimi sorduğu zaman ben de dönüp tekrar kağıdına bakıp şöyle şöyle kriterlerim vardı, şöyle puan verecektim. Siz de böyle yapmışsınız. O yüzden şu puanı aldınız derken ben bazen fark ediyorum. Bazen öğrenci diyor, hayır ben şu şeyi de yazmıştım. Onu görmemişsiniz diyebiliyor. Böyle geriye dönüp de düzelttiğim notlar da oluyor. Böyle bir faydası da var. Artı öğrencinin öğrenmesine de faydası var bu sürecin. Ki bu bakımdan da aslında teşvik edilmesi gerekiyor bunun. Bu problem değil. Dediğim gibi bu olması gereken bir şey. Ama işte bir de bunu çirkinlikle karşılayan insanlar var. Yani ben çok o kadar abuk subuk şey yaşadım ki daha önce. Ya bir tane örnek vereyim mesela. Ya şey falan hiç saymıyorum bile. Ben niye bu sorudan tam puan hak ediyordum? Bu puanı hak etmiyordum diyor. Bakıyorum soruya, adamın cevabına. Hayır diyorum, bunun hakkı bu. Çünkü yanlış yapmışsın diyorum. Hayır diyor, ben tam puan hak ettiğimi düşünüyorum diyor. Abi ben mi seni değerlendiriyorum, sen mi beni değerlendiriyorsun? Yani sen bu kadar uzmanıysan bu konunun, burada işin nedir senin? Tamam ya, bunu bir kenara bırakıyorum bu tavrı. Şey falan yapıyorlar yani, bir kere beni dekana şikayet etmişler. Ya dekana da şikayeti nasıl etmiş biliyor musunuz? Bu adam kağıtları okumuyor, kafasına göre rastgele puan veriyor demiş, tamam mı? Dekan da beni çağırdı. Bölüm başkanı da orada. Ya haklı yani, adamlar da şeyi soruyorlar. Nedir bu? Niye böyle bir şikayet geldi diye soruyorlar. Hani hesap sormak gibi değil de meseleyi anlamak için. Ben de anlattım. Olaysız bir şekilde dağıldık, tamam mı? Yani başıma bir iş gelmedi ama o kötü bir şey yani. Birisi size iftira atıyor ve durduk yere siz kendinizi böyle açıklamak zorunda kalıyorsunuz. Hiç güzel bir şey değil.
O olaydan böyle 2 ay sonra falan başka bir yerde o herifle denk geldik. Beni şikayet eden herifle denk geldik. Ben çünkü şeyi de gördüm yani. Ettiği şikayetin içeriğini de görmüştüm. Hani böyle bir yandan yumruklarımı sıkıyorum, tamam mı? Herifi dövmemek için böyle kendimi zor tutuyorum. Çünkü herif şey değil yani. İftira atıyor yani, çok açık saçma sapan bir iftira atıyor, tamam mı? Sordum dedim. Yani kendime de hakim oluyorum tabii bir yandan. Be amına koduğum. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye böyle bir iftira atıyorsun falan dedim. Abi bak açıklaması da şu herifin. Bu dersi 3. kez alıyormuş. Benden önce bu dersi başka bir hoca veriyormuş. İşte geçen sene ondan almış. O adam da o dönem ayrılıyormuş üniversiteden. Bunu da duyurmuş öğrencilere. İşte benim son dönemim demiş. Bir de lüzumsuz bir şaka yapmış. İşte hani ben ayrılıyorum zaten, hepinize böyle rastgele notlar vereceğim keh keh diye. Geri zekalıca bir şaka yapmış, tamam mı? Yani geri zekalıca diyorum çünkü komik değil. İkincisi, şimdi bak bunu ben de öngöremezdim, kabul ediyorum. Bunu ciddi kabul edecek geri zekalı adamlar var demek ki. Çünkü şey dedi yani, neden hani bana böyle bir iftira attın dedim. İşte dedi geçen dönem bu dersi ben başkasından almıştım. O da böyle demişti, senin de öyle yaptığını düşündüm falan dedi, tamam mı? Yani ya bu geri zekalı hakikaten. Klinik anlamda geri zekalı bunu söyleyen adam. Ya da çok büyük bir yalancı. O anda yüzleştiğimde şey gelmedi. Adamın aklına daha iyi bir yalan gelmedi. O an bunu uydurabildi sadece. Tamam mı? Yani buna benzer saçma sapan şeylerle çok muhatap oluyorum. Ben biraz daha fazla muhatap oluyorum başkalarına göre. Onun da kendi içinde sebepleri var tabii ki. Ama bir de işin o yıpratıcı yönü var. Yani ben sınav sonuçlarını her yüklemeden önce de bir şeyin gerilimini yaşıyorum. Bakalım hangi öğrenci çirkinleşecek bu sefer diye. Ha, çoğu öğrenci iyi davranıyor hakikaten, yani şey yapmıyor. Sınav sonuçlarından memnun olmasalar bile bu belli bir olgunlukla karşılıyorlar. Yani bana küfrediyorsa bile en azından yüzüme küfretmiyor adam. Arkamdan küfrediyor. Ya da bana iftira atmıyor. Tamam mı? Bu bir olgunluktur yani. Bunu ben olumlu bir şey olarak söylüyorum. Ya bunu da yapmayan azınlık da olsa bunlar insanı çok yoruyor. Yıpratıyor. Dolayısıyla yani sınavlar bizim açımızdan da eğlenceli değil. Hemen ben bazen işi şakaya vuruyorum falan ama benim açımdan da sınav yapmak hiç hoşuma giden, hiç eğlendiğim bir şey değil. Ben de hiç sevmiyorum. Öğrenci de sevmez, hoca da sevmez ama bunun yapılması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bir değerlendirme kriteri olmalı ki biz kimin dersten geçip kimin dersten geçmeyeceğine karar verelim. Şimdi diploma önemli değildir, biz buraya bir şeyler öğrenmek için geliyoruz diyen öğrenciler. Bunların hani lafına değil de hareketlerine bakalım derken kastım şuydu. Sınavlara yaklaşımınız bu şekilde mi?
Çünkü ben şeyi görüyorum yani lafa geldiğinde evet herkes müthiş konuşuyor. Hepimiz için en önemli şey bir şeyler öğrenmek tabii ki. Diploma falan bunlar ikinci hatta üçüncü sıradaki şeyler. Ama adam derse ilgisiz, kayıtsız. İşte geliyor katılmıyor derse, soru soruyorsun cevap vermiyor. Gidip evde de çalışmıyor falan filan. Tamam, onlar kendi bileceği iş. Ben karışamam onlara. Ama mesela sınavlara olan yaklaşımında şeyi görüyorsunuz. Yani belli bir takım öğrencilerin şöyle bir tavrı oluyor. Hocam, hocam çok kasmasak ya. Çok zor sormasanız da geçsek hani. Şu dersten kolayca bir geçsek falan diye. Hani zaten direkt bizi geçir diyen de oldu. O ayrı da. Hani kolay sınav yap. Sorulara bol puan ver. Hepimiz rahatça güle oynaya geçelim. Ya işte mesela şey dediler. Hani ne yapayım sizin için ne yapmamı istiyorsunuz falan dedim. Şöyle bir şey teklif etti mesela birisi. Ya bunu da şunun için anlatıyorum. Hani bir kişi böyle bir şey teklif etti diye anlatmıyorum. Bu öğrenci biz başka derslerde bunu yapıyoruz, burada da bunu uygulayalım diye anlattı. Bunu yapanlar varmış yani. Diyor ki siz bize işte sınavın türüne göre işte klasikse 15-20, testse 60-70 neyse böyle bir havuz verin. Sınavda da buradan rastgele bazı sorular sorun. Biz de ona göre çalışalım diye. Ne anladım ki ben o zaman? Yani ben bu sınavı niye yapıyorum? Sen bu dersi geçmeye hak kazanacak bilgiye, beceriye sahip misin? Ben seni ölçmek için yapıyorum bu sınavı. Yani şey gibi değil ki ben böyle evde full derileri giyiniyorum. Elimde kırbaçla böyle zevk almıyorum bu işten. Seni de bir maksadı var bunun. Seni değerlendirmeye çalışıyorum ben. Bu öneriyi uygularsam atıyorum ne bileyim felsefe tarihi dersi almakla veri yapıları dersi almak arasında hiçbir fark kalmıyor ki. Ben senin o dersin konusuyla ilgili niteliğini de ölçemem ki. Ben senin şeyini, ezber kuvvetini ölçebilirim en fazla. Vereceğim ben size soruları önceden. Birisine çözdüreceksiniz. Yani dışarıdan birisi olmak zorunda da değil. Yani bölümdeki öğrencilerden 2-3 tanesi çözecek. Cevaplar herkesle paylaşılacak ve herkes bunu ezberleyecek. Sınav günü geldiğinde de ezberi en kuvvetli olan, daha çok sorunun cevabını hatırlayabilen daha yüksek puan alacak. Bu adam bir şey öğrendi mi peki? Yani şeyi geçtim. Değerlendirme meselesini de geçtim. Bu adam bu dersi niye aldı o zaman? Çünkü bir şey öğrenmesine gerek yok. Bir nitelik sergilemesine gerek yok. Bu adam geçer. Hafızası kuvvetliyse geçer. Ama yani bizim amacımız burada bu değil ki. Ve dediğim gibi bunu yapan hocalar varmış. Bunun yapıldığı dersler varmış.
Şimdi başka derste görünce öğrenci de isteyebiliyor. Onu da birazcık anlıyorum ama hani baktığınız zaman derdi sanki öğrenmekten ziyade bir an önce dersi geçip bir an önce mezun olabilmek. Çok yorulmadan, çok uğraşmadan mezun olabilmek gibi geliyor bana bu öğrencilerin. Ya da yani kopya çeken adam. Tamam mı? Sen neden kopya çeker bir insan? Ya şeyi anlayabiliyorum tabii ki, neden kopya çektiğini anlayabiliyorum. Burada direkt suçlayıcı olmak için söylemiyorum bunu. Ama neden kopya çekiyorsun? Çünkü senin bir sınavı geçmen lazım. Bir sınavdan yüksek alman lazım ki o dersi geçebilesin, ki o diplomayı alabilesin. Tamam, buraya kadar bir problem yok. Peki neden kopya çekiyorsun? Çünkü o sınavdan yüksek alacak durumda değilsin. O bilgi sende yok. Ya da işte o şeyi daha öğrenememişsin, konuyu daha öğrenememişsin. Kopya çekerek bu problemi aşmaya çalışıyorsun. Bu da ne demek? Aslında senin bu dersi geçecek donanımın olmamasına rağmen sen bu dersten geçmeye çalışıyorsun. Yani değerlendirme kriterini aslında suistimal etmeye çalışıyorsun. Bu da ne demek? Hani diploma vermenin anlamı nedir derken işte programın bütün yükümlülüklerini yerine getirmek, bütün dersleri geçmek şeklinde tanımladığımız zaman bir dersten kopyayla geçtiğin zaman sen aslında diploma almaya hak kazanmadığın halde o diplomayı alıyorsun demek. O da bana şeyi düşündürüyor. Yani bak, ben bu dersi geçemiyorum. Demek ki ben bunu öğrenmemişim. Benim için en önemli şey öğrenmek. O zaman ben bu dersten kalmalıyım. Adam gibi tekrar alıp konuyu öğrenmeliyim ve ondan sonra hakkımla geçmeliyim demiyor bu öğrenci. Kopyayla mopyayla bir şekilde geçeyim, o mezuniyete, o diplomaya ulaşayım diyor. Dediğim gibi bunu suçlayıcı olmak için söylemiyorum. Yani kişisel motivasyonu anlayabiliyorum. Bir şekilde de insan rasyonalize ediyor. Yani şey de diyebilir insan. Ben bölümümün ana derslerinden birinde kopya çekmedim de zaten ne lüzumu var bu dersin bu bölümde olmasına dediğim bir dersten çektim falan filan. Ya da işte herkes çekiyordu zaten falan filan. Yani insan bir şekilde yaptığı yanlışı rasyonalize edebilir. Hepimiz hatalar yaptık. O bakımdan yani yine diyorum ki suçlayıcı olmak için söylemiyorum bunu. Ama özünde bu hareketin motivasyonuna baktığınız zaman kopya çekerek ders geçmeye çalışan bir insanın benim için asıl önemli olan öğrenmek, diploma almak asıl şeyi, fonksiyonu olamaz üniversitenin diyorsa orada bir tutarsızlık var demektir. Ve işin bir de şöyle bir yönü de var. Şeye de bakayım, süreye de bakayım. Oo, 23 dakika olmuş. O zaman birazcık daha hızlı toparlayayım. Yine bir önceki videoda şey demiştim yani neden mesela örgün öğretimden bir diploma almak istiyorsunuz da açık öğretimin diplomasını burun kıvırıyorsunuz?
Bunun sebebi çok açık. Çünkü örgün öğretimde bu değerlendirme kriterleri çok daha detaylı, çok daha titiz bir şekilde ele alınıyor. Yani açık öğretimde çok daha genel bir sınav var. Kolay bir sınav var. Geçmesi kolay bir şey var. Ve işte başka bazı bir takım parametreler. Dolayısıyla bir şekilde açık öğretimden diploma almak daha kolay. Öyle olduğu zaman da o diplomanın kıymeti azalıyor tabii ki. Öte yandan örgün eğitime gittiğiniz zaman hem yani böyle bir testten ziyade bir sürü dersten bir sürü daha detaylı değerlendirme kriterine tabi tutuluyorsunuz. Hem bunlar daha büyük bir titizlikle inceleniyor ve daha sıkı tutuluyor. Yani oradaki mezuniyet koşulları dolayısıyla Beybihan Üniversitesi de olsa oradan mezun olduğunuz zaman açık öğretime kıyasla biraz daha şey, yani daha sıkı bir denetimden geçmiş belli bir seviyesi olması lazım bu kişinin sonucuna varıyoruz. Ve şunu da söylemek lazım, yani kopya çektiğiniz zaman ya da yani kötü niyetli olmaya gerek yok, İlla ki kopya çekmek demeyelim de. Hani hocam bizi çok kasma, puanı bol ver, işte hepimiz geçelim, senin de başın ağrımasın. Bu tavrı uyguladığınız zaman mezun olan öğrencilerin kalitesi düşer. Ve mezun olan öğrencilerin kalitesinin düşmesi hiç kimseye fayda getirmez. Yani şimdi bu çürüme, yani çürüme demeyeyim de yozlaşma bir günde olmaz. Bir günde olmamasının kötü bir yanı var. Bu yozlaşmayı düzeltmek de bir günde olmaz. Şimdi diyelim ki bir üniversite işleri birazcık laçkalaştırmaya karar verdi bir şekilde. Ya da bir bölüm diyelim. Bir üniversitenin bir bölümü. Bu kriterleri birazcık gevşetti. Artık öğrenciler daha kolay mezun olabiliyor. Belki eskiden olsa o diplomayı almaya hak kazanamayacak bazı öğrenciler de mezun olmaya başladı diyelim. Şimdi bunlar dışarı çıktıkları zaman, yani hem iş dünyasında hem toplumun içinde sıçıp sıvamaya başladıkları zaman başta şey dersiniz, hemen ön yargıyla bakmazsınız meseleye. Yani dersiniz ki bilmem ne üniversitesinden bir kişiyi işe aldık geçen, çok kötüydü, hiçbir şey bilmiyordu falan. Tamam dersiniz, istisnalar kaideyi bozmaz. Olabilir. Çok takılmayalım buna ama yani 3 kişi aldınız, 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 50 kişiyle birlikte çalışma imkanı buldunuz. Abi bunların hepsi kötüydü. Yani sadece aradan 1-2 tane iyi adam çıktı. O zaman sizde işte o algı oturur. Bu X üniversitesinin mezunlarının kalitesi düşük diye. Öyle olduğu zaman, bu algı oturmaya başladığı zaman bu üniversitenin sınavdaki sıralaması da düşmeye başlar. Yani toplumdaki algı düştüğü zaman daha kaliteli öğrenciler de burayı tercih etmemeye başlar. Orası kötü bir üniversite diye. Kaliteli öğrenciler burayı tercih etmediği zaman verdikleri mezunların kalitesi daha da düşer.
Bunlar tekrar dışarı çıktıkları zaman algıyı daha da aşağı çekerler ve daha da düşük kalite öğrenciler gelir derken kırılması çok zor bir kısır döngüye girer kurum. Ve yani bu hiç kimsenin işine gelmez. Gerçekten yani bir kere üniversitenin itibarı yerle bir olur. Ve dediğim gibi yani bir iki tane kötü mezunla bu itibar yerle bir olmaz. Bu uzun vadede böyle birikerek olacak olan bir şey. Dolayısıyla bir iki iyi mezunla da o itibarı toparlamak mümkün olmaz yani. Siz böyle en iyi eğitim kadrosunu da getirseniz, en iyi yönetim kadrosunu da getirseniz uzun bir vadede ancak yani iyi mezunlar verdikçe ve bunlar biriktikçe yavaş yavaş o algı düzelmeye başlar. Yani bir günde bozulmuyorsa bir günde de düzelmez. İşin kötü yanı bu dediğim birazcık buydu. Ve bu üniversitenin işine gelmez çünkü üniversite itibar kaybeder, öğrencinin de işine gelmez. Çünkü yani siz elinizde X üniversitesi diplomasıyla gezdiğiniz zaman o X üniversitesi ne kadar prestijli bir üniversite ise elinizdeki diploma da o kadar kıymetli olur. Şimdi insanlar kopya çekerek ya da sınavları kolaylaştırarak hak etmedikleri bir şekilde mezun olmaya çalıştıkları zaman uzun vadede o diplomanın değerini düşürüyorlar. Kendilerine de zarar veriyorlar aslında. O diplomayı bileğinin hakkıyla almış olanlara da zarar veriyorlar. Daha da toparlamak isterdim ama kapıda birisi var. Zaten yaklaşık yarım saatte olmuş. Soru türlerinden devam ederiz bir sonraki videoda. Görüşmek üzere.